Transfer çalışmalarına tüm hızıyla devam eden Beşiktaş'ta sürpriz bir ayrılık gündeme geldi. Siyah beyazlılar, kısa süre önce Lens kulübünden 4,4 milyon euro bonservis karşılığında transfer ettiği Jean Onana'yı başka bir takıma kiralamak istiyor. 23 yaşındaki futbolcunun performansı teknik heyeti memnun etmedi. Bu gelişmenin üzerine yönetim, Onana için başta kiralama olmak üzere gelen teklifleri değerlendirmeye karar verdi. Beşiktaş yönetimi oyuncu ve menajeriyle temasa geçti. Genoa takımının aynı mevkiye oyuncu alması nedeniyle İspanya'dan ve İtalya'dan başka kulüplerle görüşülüyor. Onana, Beşiktaş'ta 6 maçta süre bulurken bir asist yaptı. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş'in, 7 Ağustos'ta düzenlenen basın toplantısında Onana ile ilgili sözleri gündem olmuştu. Tecrübeli teknik adam, yeni transferlerden en hazır oyuncu Onana, onu da ben oynatmıyorum. Orta sahada oynayan oyuncular var, almasak, neden almadın, diyorlar. Madem 3 orta saha var, neden aldın, diye bakılabilir, şeklinde konuşmuştu. Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.